Arkadaşlar, bu seçimin kazananı İYİ Parti. Ve her iki arkadaşımı da yürekten devam ediyorum. Seçim
İYİ Parti Samsun İlkadım İlçe Başkanlığı 3. Olağan Kongresi'nde kazanan mevcut İlkadım İlçe Başkanı Burcu Işıtan Satar oldu. 400 delegenin oy kullandığı İYİ Parti Samsun İlkadım İlçe Başkanlığı 3. Olağan Kongresi bugün Şehit Ömer Halis Demir Çok Amaçlı Salon'da gerçekleştirildi. İYİ Parti İlkadım İlçe Başkanlığı'nın genel kurulu seçimlerinde başkan 288 oyla Burcu Işıtan Satar seçildi. Alper Aydemir için ise sandıktan 114 oy çıktı. 2 oy ise geçersiz sayıldı. Seçim sonrası kendisini destekleyen partililerle coşkusunu paylaşan Işıtan duygusal anlar yaşadı. Seçim sonrası Kanal S mikrofonlarına İYİ Parti İl Başkanı Hasan Aksoy, yeniden başkan seçilen İlkadım İlçe Başkanı Burcu Işıtan Satar ve Atakum İlçe Başkanı Selen Gülhan Çam özel açıklamalarda bulundu.
Şimdi çok demokratik bir seçim oldu bugün. Burada kazanan kaybeden yok. Kazanan İYİ Parti olmuştur. Burcu Hanım zaten aşağı yukarı 4,5 yıldır başarıyla İlkadım İlçe Başkanlığımızı yürütüyor. Delegasyon onu tercih etti. Biz onunla beraber çalışacağız. Zaten Samsun'da bizim merkez ilçelerimizin 3 tanesi kadın arkadaşlarımız. Onlarla beraber uyum içinde Samsun'da İYİ Parti'mizi birinci parti yapacağız.
Çok mutluyuz. Ekip olarak çok mutluyuz. Katılan delegelerimize, üyelerimize, gönülleri bizde olan, gelemeyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir atmosferdi, çok güzeldi. Yine kaybeden yok partide, biliyorsunuz ikimiz de kazandık. Alper'e de tebrik ediyorum.
İçinde delege anlamında
görülen en iyi katılımlardan biriydi, öyle diyeyim. %95, %96 civarı galiba. Çok iyi oldu. Yeni yönetimimize de başarılar diliyorum. Çok güzel şeyler yapacağız. Biliyorsunuz biz zaten 4 yıldır sahadaydık. Aktif bir şekilde çalışıyorduk. Şimdi harika projelerimiz var. Bizi izlemeye devam edin.
Çok teşekkürler başkanım.
<laughs> Sağ olun,
Vallahi şöyle, tabii ki iki taraflı, iki adaylı bir seçime girmenin tadı bence başka oluyor. Geçen dönem ben bunu tadan biri olarak söylüyorum. Kazanan kaybeden yok İYİ Parti'nin içerisinde. Her türlü zaten çok güzel bir yarış gerçekleştirdiler. Bunu sizler de takip etmişsinizdir. Tebrik ediyorum Burcu Hanım'ı, meslektaşımı, hem cinsimi diyeyim. Alper Bey zaten hani bizim partilimiz. Dediğim gibi kazanan kaybedeni olduğunu düşünmüyorum zaten bu seçimin. Herkesi kutluyorum. Gerçekten şölen havasında bir kongre süreci yaşattılar biz partililere, delegelere. Samsun için, İYİ Parti için hayırlısı olur inşallah diyeyim. Bundan sonra da yönetim kurulu arkadaşlarım ve Burcu Hanım'ın çalışmalarında şimdiden başarılar diliyor, tebrik ediyorum.
Arkadaşlar, bu seçimin kazananı İYİ Parti. Ve her iki arkadaşımı da yürekten devam